Herkese merhaba, ben Yusuf. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu kanalın yeni oyununla karşınızdayım. Bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunun amacını öncelikle söylemek gerekirse oyunda kazanmak için elmas topluyoruz. Birinci oldukça yani kupamızı yükseltiyoruz. Yükselttikçe sıralamaya falan giriyoruz herhalde. Ben de fazla bilmiyorum. Hadi videomuza geçelim. Abi şimdi savaşı başladık. 10 elmas alınca kazanan oluyoruz. Bak ben alttaki Yusuf. Zaten üstümde yazıyor. Şimdi sağdaki butona basınca ateş ediyorum. Soldakine basınca yanıma bir tane ayı geliyor. Ben zaten biraz oynadım yani bak. Tamam, bunu aldık. Elmasları adamım aldı. Neyse sorun değil. Şu an biz 3, onlar 0. Tamam gitti bunlar. Elmasları yok lan bunlar. Allah bir saniye öleceğiz. Aa ben öldüm bence. Hadi be, ben öldüm. Bu arada bu mavi çimenlerin içine girince de canımız yükseliyor. Yani biraz akıcı bir oyun gerçekten, yani güzel bir oyun. Oynamaya değer, indirmeye değer bir oyun. İndirmek istiyorsanız linkini de açıklama kısmından bulabilirsiniz.
It's been lovely.
Allah elmas. Hadi elması ben alayım. Ben aldım bence. 9'a 0 abi. Şu an. Lan aha bir dakika. Lan öldüm. Neyse güzel başladık. Bayağı adam da öldürdük ha. Tamam abi, son 12 saniye bizde 10 elmas, onlarda ise 2 şu an. Söylemezler ya, son 7 saniye imkansız zaten sıfıra düştü ya. Aa, ölünce elmas düşüyor mu? Ben bunu iyi öğrendim ha. Tamamdır. Aldık ha elması. Lan niye? Yıldız oyuncu ben olmam lazım. Bir tane tek almış. Neyse güzel güzel. Bayağı güzel başladık. Ben bir hemen bir maç daha başlattım. Abi bir şey söyleyeyim mi? Sarıyor ha. Vallahi sarıyor. Çıktıkça giresim geliyor ve kısa sürüyor maçlar. Bu zaten insanı böyle gittikçe kendine çekiyor bu oyun. İlk defa oynuyorum ben de. Yani gayet güzel bir oyun. Bu arada şişmanların içine girince adamlar kayboluyormuş. Lan biz de kayboluyoruz o zaman. Hadi bir saniye alacağım onu. Yine kayboldu. Lan can basmış. Oha ne kadar çok bastı lan bir anda. Adam onu kurtar onu. Aha, aldık bunu, tamam. Benim can basmam lazım. Bir saniye. Tamam. Tamamdır.
Bir saniye. Oğlum siz benim adamlarıma sıkıyorsun. Aa, canı yok onun. Tamamdır, o gitti. Hayır, yerin içindeyim. Heh, tamam. Can basayım ben. Ay bu yeşil çemenlerin içinde kalınca camı basması kadar güzel bir şey yok. Bence bu sefer öleceğim. Sakin olun. Aa, canım fullendi lan bir anda. Niye? Bir dakika, aldım bunu. Tamam. Ha, hepsi öldü. Aa, ölmedi. Oha, üstümüze atladı lan. Sakin ol kardeşim, aldım seni. Uy, canıma bak, son anda aldım ha. İşte el seriliği. Neyse, buna da bir zahmet ölelim artık yani, canımız yoktu, kaçamazdık da. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun gerçekten efsane. Ben çok beğendim. Şu an bizde 9 elmas, onlarda 3 elmas, tamamdır, aldık zaten biz maçımı. Maçımı. Allah bilir. Ha tamam. Yani ben oyuna yeni başladım arkadaşlar. Birçok şeyi bilmiyorum yani, oyunda neler oluyor, ne alınıyor, ne oyuncular alınıyor, hiçbirini bilmiyorum. Bunu zamanla öğreneceğim. Şu an ben sadece maç oynamayı biliyorum, tamam mı? Başka hiçbir şey bilmiyorum. Ve yıldız oyuncu ben oldum. Harika. Güzel. Süperiz abi. Şimdilik ben de biliyorum rakiplerim kolay. Onun için bayağı zevkli geliyor. Gittikçe rakiplerim de zorlaşacak. Ben de oyunu öğreneceğim ama rakiplerim güçlendikçe ben de oyunu öğrenmiş olacağım ve güçlenmiş olacağım. Şimdi o en arkadaki niye gelmiyor lan? O elması ben alırım onun. Elması, elması, elması. Lan aldılar ha. Kim aldı oğlum elması? Oo, çok kötü sıkıyorlar lan bunlar. Gittikçe zorlaşıyor ha. Sakin ol dostum, sakin ol. Tamam, sakin ol. Can basayım ben. Aa, o şu an da elmas verilmiş ama ben bunu almam lazım. Tamam, aldım. Aa, öldüm. Şu an adamlar 4 ve biz 0'ız. 5 oldular. Bu maç yenilecekmişim gibime geliyor ya, konuşamadım. Lan artık öl. Saklanıyor bir de ya. Gel buraya. Bırakmam seni. Vallahi bırak. Aha, aldım bunu. Uy, 3 elmas verdi. Oğlum elmasları al. Gerizekalı ayı. Bana ayı bana vuruyor. Ha tamam, bana vurmuyor. Sakin ol. Alın bunu artık. Almışlar tamam. Kendime düşman sandım anasını satayım. Aa, lan buraya. Oha, tek attı lan bana. Oğlum ama o kadar düşük değildi ki canım ya. Hadi be, adamlar aldı. Ona sıfırız anasını satayım. Baksana lan. Sıfırız lan, bari bir iki tane tek elmas al. Lan çıkamıyorum buradan. Bari bir iki tane tek elmas alaydık. Hainler. Bizim takım bok gibi oynadı abi. Ben çok iyi oynadım. Bizim takım oynamak bilmedi. Bir de kaçıyor ya ölmemek için.
Yenildik abi. Baksana yüzünün yara bandı içindeymiş. Yara bere içindeymiş diyorlar. Abi hiç hız kesmeden hemen diğer maçımıza hızlı bir şekilde geçtik zaten. Ben konuşana kadar elim batmıştı. Ama gerçekten oyun sarıyor ya. Yemin ederim sarıyor. Aha elmas. O elması ben alacağım. Bırakmam o elması. Aa yine aldılar. Aa ben almışım. Tamam şaka şaka şaka. Kardeşim git buradan. Hayır. Aha o da öldü. Elmaslar aferin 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 koçum. Alıyor. Hadi bunu da alalım. İki kişiyiz hadi. Alırız. Tamam canı yok. Ben buradaki elması da aldım abi bu arada. Lan gerizekalı adam bana sıkıyor ya. Benim adamım bana sıkıyor. Manyak mısın sen? Bak yeşil çimenin içinde saklanmış. Geliyorum, öleceksin, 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 öleceksin. Ha, öl artık. Ha öldü tamam. Elmaslar toplamaya gidiyorum. Düşman önemsiz, elmaslar önemli. Biz dört, onlar bir, şu an çok güzeliz. Ama ne? Benim ayım sandım ha, adamlarım vuruyordum. Benim öldüm. Bana vurmaya çalışıyormuş. Abi bir şey söyleyeyim mi? Tekrar söyleyeceğim şimdi diyeceksin yeter bıktık diyeceksiniz ama oyun gerçekten sarıyor ya. Beğendim ha ben bu oyunu. Artık çekerim yani. Yine siz beğenirseniz daha çok çekerim. Lan oğlum yavaş ayı. Yavaş zıpla lan. Aha öldüm. Hadi hadi. Lan öleceğim. Ha aldım tamam. Elmas vermedi ama. Elmasın nerede senin? Aa yine geldi. Kardeşim dur. Aa öldüm. Aa, elmaslar ver. Lan bu ayı yine geldi ya. Abi gitti. Aa tamam aldık bunu. Abi öldüm bu sefer. Kesin öleceğim hadi. Ya abi ama bak. Aha biz 12'ymiş lan. Maçı almışız. Zaten maç da bitti. Ve yıldız oyuncu yine ben miyim? Evet. Ya ben bu oyunu öğrendim ya. Daha 5-6. maçımdayım. Hatta belki daha az. Yaptığım hareketlere şeylere bak ya. Yapıyoruz ya bu oyunu. Neyse hadi son bir maç daha atalım. Bakarız. Şimdi ama çok hızlı bir şekilde oyun buluyor yani. Maçları, düşmanları çok hızlı bir şekilde buluyor. Artı çok kısa sürüyor ve güzel. O elması ben alayım kardeşim, adamım aldı, sorun yok. Oğlum biz ne ara iki yaptık lan? Aa sıfıra düştük. Öldüğümüz zaman sıfıra düşüyoruz bir daha. Anladım. Oo ben can basıyorum şu an. Yanıma ayımı aldım geliyorum lan. Aha öldü. Öldü. Lan öl artık. Aa ne oldu lan? Ha ben zehire öldüm. O elmasları alayım ben. Yaklaşma lan elmaslarıma. Tamam kardeşim.
Bak biz 5 olduk bile, almış bile. Lan oğlum. Aa, bu ayı benimmiş. Desene ben diyorum niye can azalmıyor yine. Fazla yaklaşma lan ayıma. Aa bak saklanmış oradan sıkıyor ya. Sıkı senin. Şunu. Ay bunlar bayağı sıkıntılılar ha. 7-8 oluyoruz bile şu. Aa 7 olduk yine. Hadi koçlarım göreyim, yardıma geldim. Geldim yardıma, ölme. Hah bak bize doğru koştu adam. Sesimi duydu herhalde. 8 olduk hadi. Hadi 10 olduğumuz gibi son geri sayım başlayacak hadi. Hadi. Hadi lan öl artık ha, öldü. Tamamdır abi. 12'yiz ama ha geri sayım başlamış. Öl. Öl artık. Öl artık. Ölür müsün dostum? Aa ben ölmüşüm lan. Oğlum biraz saçmaladı ha. Ah aldık bunu da 13 ve yine ben aynen yıldız oyuncuyum abi. Yani yapıyoruz ya. Daha oyuna yeni başladık ve yaptığımız şeylere bak. Ama tabii şu şekil bir şey de var. Rakiplerim güçsüz olduğu için. Normal yani. Neyse bence bugünlük bu kadar olsun. Bu ne? Aa 10 tane elmas geldi. Allah Allah değişik. Neyse gençler bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.